Bu hafta bizi neler bekliyor? Haydi bre! Kız bu kızlar var ya, çiçek desenini bile bilmiyor.
Asla.
<laughs>
Ne kadar güzel bir cıvıl cıvıl çiçekler gibi baharı getirdim ben.
Mira kıskanır, Mira'ya ben bunu yapamam.
Bütün hafta sonumu Kemal Bey'in videolarıyla geçirip onun sesini artık birebir taklit edebiliyorum. Aynısı tıpatıp. <clears throat>
Su ne kadar tarz bir kadınsın. Sana bayılıyorum Su. Buranın en şık kadını tabii ki Su Baher.
Bak sonra ben geldim Betül'le konuştum.
Mira sen benimle bir daha asla konuşma, çek elini. Hadi.
Saçmalama.
Patladın mı Betül?
Hadi.
Patladın mı Betül?
Saçmalama.
Patladın mı Betül?
Doğru mu yaptın?
Böyle mi sen? Böyle iki...
Hayır, hiçbir
Sen çek elini. Çek elini.
Böyle.
Sakın benimle bir daha konuşma.
Senin karakter bu mu?
Neden?
Sakın. Hani beni seviyorsun ya.
Seviyorum takmayacağım. Bu benim, sen benim rakibim farkında mısın?
Ha? Ya seviyorsun ya.
Beni arkadaşını seviyorum ama benim rakibim sensin.
Seviyor musun?